Fırsattan istifade ederek e, Hasan Sabbah olsun, Batınlar olsun daha çok güçleniyorlar. Daha çok fırsattan istifade ederek e, hakimiyet sahalarını genişletiyorlar. Muhammed Tapar zon, e, son darbeyi vurmak istiyor ve Alamut Kalası'nı Şirgir adlı bir komutanıyla kuşatıyorken tam bu sırada Sultan Muhammed Tapar vefat ediyor. Alamut Kalası ele geçirilmiyor. Yine Sultan Sencer dönemine baktığımız zaman Sultan Sencer yine Nizam-ı Mülk'ün oğlu Fahrül Mülk ile beraber çalışıyor. Sencer yaklaşık altmış yıl boyunca devlet içinde varlığını korumuş, daha önce Horasan Melikliği yapmış, yine Büyük Selçuklu Sultanı olmuş. Ee, bu çerçevede Nizam-ı Mülk ailesini hiçbir zaman göz ardı etmemiştir. Sadece Muhammed Tapar döneminde Sadül Mülk diye birisi araya giriyor. Bir, bir yıllık bir e, vezaret dönemi var, vezirlik dönemi. Ondan sonra hep baktığımız zaman e, e, Müeyyidül Mülk olsun, Fahrül Mülk olsun, Ziyaül Mülk, İzzül Mülk,